Hello again. Now we are in another Less Than five Minutes Lessons. Evet, tekrardan merhaba. Üçüncü Less Than five Minutes Lessons'la karşınızdayım. Bugünkü konumuz do's and don'ts. Yapılacaklar ve yapılmayacaklar. Evet, do'la başlamıyoruz tabii bunlar için. Don't'la başlıyoruz. Do'lar zaten emir cümleleri gibi. Şimdi kısa bir diyalog yazdım ben. Hemen o diyaloğu okuyalım. Ondan sonra örneklere geçelim. İngilizce'de bir şeylerin nasıl yapılacağını, bir şeylerin nasıl yapılmayacağını ifade ederken kullanacağımız cümleleri öğreneceğiz burada. Dad, I'm too tired. I won't come. Baba, çok yorgunum. Gelmeyeceğim. What? Don't sleep too much. Ne? Bu kadar fazla uyuma. I haven't had breakfast yet. Henüz kahvaltı etmedim. Come on, don't worry. I have some food. Ama hadi be. Endişelenme. Benim biraz yemeğim var. Okay, don't get angry with me. Tamam, bana kızma. Are you coming? Don't make me wait. Geliyor musun? Bak beni bekletme. Beni bekletme. I'll be coming in a minute. Bir dakikaya geliyorum. Don't forget your I D card. Evet, kimliğini unutma diyor. Sure Dad, take your wallet with you. Tabii ki baba, sen de cüzdanını al. Cüzdanını yanına al diyor. Why? You'll make me spend money? Niçin? Bana para mı harcatacaksın? Okay, okay. No need to come. Stay at home. Tamam tamam, gelmene gerek yok. Evde kal. Evet, görüyorsunuz. Don't'lu cümleler ve bazı don't'lu olmadığı halde de işte take your wallet gibi ee, burada da farklı do's ve don't'la yapılmış cümleleri gördük. Şimdi gelelim don't'la önce başlayalım. Don't neydi demiştik? Yapılmayacaklar. Şunu yapma, bunu etme demek. Evet, burada sizden istediğim, burada dersi bitirdikten sonra bunların Türkçelerini siz de karşınıza yazacaksınız, karşılarına ve çalışacaksınız. Sonra kendinize farklı farklı cümleler bulacaksınız. Evet, okuyalım. Do not gossip. Bu ne? Dedikodu yapma. Do not cheat. Kopya çekme. Do not judge. Yargılama. Do not blame if there is no proof. Kanıt yoksa suçlama. Do not underestimate anybody. Kimseyi küçümseme. Do not vandalize property. İşte ortalığı talan etme gibi. Devam ediyoruz. Do not hurt even an ant. Bir karıncayı dahi incitme. Do not steal anything. Hiçbir şey çalma. Do not kill anybody. Kimseyi öldürme. Don't smoke. Sigara içme. Don't make a noise. Gürültü yapma. Don't eat junk food. Abur cubur yeme. Don't speak loudly in the library. Kütüphanede yüksek sesle konuşma. Don't do experiments at home. Evde deney yapma. Don't use a computer for long hours. Uzun saatler boyunca bilgisayar kullanma. Niçin? Göz için. Don't break anyone's heart. Kimsenin kalbini kırma. Don't be late. Gecikme. Evet, bazılarında do not dedik, bazılarında don't dedik. Şimdi do not derseniz daha fazla vurgulamış olunuyor. Onu da unutmayın. Mesela don't gossip, işte dedikodu yapma. Ama do not gossip, kesinlikle dedikodu yapma. Sakın. Biraz daha böyle sert bir anlama giriyor. Şimdi de biraz do's'la ilgili yapalım. Do's bunlar emir cümleleri gibi düşünün.
Emir veriyormuşsun gibi. Aslında tavsiyeler de olabilir de. Hemen başlayalım. Behave kind. Kibar davran. Seek justice. Adaletli ol. Adaletli davran. Have patience. Sabırlı ol. Be loyal. Sadık ol. Respect people who deserve. Hak eden insanlara saygılı ol. Have courage. Cesaretli ol. Take responsibility. Sorumluluk al. Be trustworthy. Güvenilir ol. Be forgiving. Affedici ol. Honor your father and mother. Anneni ve babanı onurlandır. Evet, bunları arttırabilirsiniz. Dediğim gibi bunların karşılarına sizler Türkçelerini yazıyorsunuz ve o şekilde çalışıyorsunuz. Aynı zamanda kendileriniz soru cevap şeklinde yapabilirsiniz. Mesela, what must I do when I see our friends? Arkadaşlarımı gördüğümde neler yapmalıyım? Mesela diyebiliriz adam karşı taraf. Behave kind. Kibar davran. Be, e, ondan sonra işte ondan sonra be forgiving, affedici ol gibi farklı farklı soru cevap yaparsınız. See you in another lesson. Başka bir derste görüşmek üzere.